Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu ektiğim bezelyeleri hep beraber toplayalım. Daha sonra da e, anneanne usulü, babaanne usulü bir e, bezelye içli pilav yapalım. Şimdi bezelyelerimizi toplamaya başlayalım. Çok kurumuşları tohum için ayırıyorum. Evet arkadaşlar, toplamış olduğum bezelyelerimi şöyle kabuklarından ayırıyorum. Şu şekilde. üç su bardağı su koydum. Kaynamakta olan suyumun içine dolu dolu şöyle bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ayıklayıp yıkamış olduğum iç bezelyemi de ilave ediyorum. Şöyle bezelyem hafif yumuşayana kadar pişiriyorum. Yıkayıp süzdürmüş olduğum pirincimi şöyle bezelyenin içine ilave ediyorum. Bir kilo su ilave ederek kaynamaya bıraktım. Arzuya göre bezelyenin ilk haşlama suyunu süzebilirsiniz. Ben süzmeden pirinci ilave ettim ve üzerine su koydum. Bu şekilde pişirmeyi tercih ettim bu sefer. Dediğim gibi suyunu, ilk haşlama suyunu süzdürebilirsiniz. Suyunuz daha berrak olur. Şimdi suyun kaynamasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Bu arada kaynarken pirincimiz de uzamış oldu. Şimdi pirincimi süzdürüyorum.
iki çorba kaşığı tereyağımla yarım çay bardağı sıvı yağımı şöyle eritiyorum. Eriyen yağımı pilavımın üzerine döktüm. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şöyle pembe bir pilavımız oluştu. Bezelyemizin ilk haşlama suyunu dökerek tekrar su koyup pirinci ilave edebilirsiniz. Ben o şekilde yapmadım. Bu şekilde tercih ettim. Çok lezzetli, güzel bir pilav oldu. Benim anneannem ve babaannemin uygulamış olduğu pilav yöntemi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.